Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olun ve like atmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur. Hadi şimdi videoya geçelim.
Geliyorum geliyorum arkandayım. Sen çok hızlı gidiyorsun.
Çok
Benim arabam çok yavaş.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olun ve like atmayı
çalıştı değil mi araba?
Çalıştı çalıştı ama çok yavaş gidiyor ya.
unutmayın. İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur.
Seni izliyorum, kafanı kaçırma sen. Kafan niye öyle oldu?
Hadi şimdi videoya geçelim.
<laughs> Bilmiyorum, araba çok kötü ya.
Camiye girelim mi Kerem Komiser? Bugün cuma, bir cuma namazı kılalım.
Haydi gidelim, arabaları güzelce park edelim de.
Evet.
Şurada gördüğün gibi bu çit var ya.
Evet Kerem Komiser.
Kurbanlıkları saklıyoruz.
Oo.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Bayağı iyi bayağı.
Şöyle namazımızı kılalım.
Evet Kerem Komiser, sen git, ben bugün okuyacağım.
Allah'ım yarabbim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kıldın mı Kerem Komiser?
Evet evet, şimdi sıra sende. Sen de gel kıl.
Geliyorum.
Şöyle seni
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Allahu Ekber.
İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur.
Kıldım ben de Kerem Komiser.
Hadi şimdi videoya geçelim.
O bayağı iyi, bayağı iyi. Bak böyle kılıyorlar. Bak shift'e basıp şöyle aşağı yukarı yapıyorlar.
Tamam Kerem Komiser.
Oho, hadi gel bakalım. <laughs>
Hadi Kerem Komiser.
Şuna bak nasıl koşuyor ya. <laughs>
Ha ha ha.
Haydi bakalım ne, ne, ne yapalım şimdi askerciğim?
Biraz turlayalım şehri ya. Gel hadi bakalım.
Geliyorum geliyorum. Ee, ne yapalım artık hava biraz geç oluyor ya. Ben çok yoruldum. Evlerimize mi gitsek?
Bence de Kerem Komiser ya. Bir şu yapıya da bakıp sonra evlerimize gidelim artık.
Tamam tamam, ne yapısıymış o?
Baksana Kerem Komiser, çok güzel olmuş burası.
Oo, bayağı.
Baksana.
Oo.
Zenginler kalmış. Kerem Komiser.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olun ve like atmayı
Haydi haydi.
Baksana şu yapıya.
unutmayın.
O evin içinde şelale var.
İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur. Hadi şimdi videoya geçelim.
Oha, burası villa resmen. Baksana şurası o, otel sanırım.
Evet evet. Evet evet, sanırım burası otel olacak.
Resepsiyon dönemi de var şurasının.
Çok karanlık ya. Hiçbir şey görmüyorum.
En yukarı çıkıp şu an manzaraya bakmak istiyorum. Hadi Kerem Komiser, beni takip eder misin?
Geliyorum ama çok karanlık, bir şey görmüyorum.
Gel bakalım Kerem Komiser, ben bakarım şu an.
Geldim geldim. En yukarısı bura mı?
Oha, çok güzel lan.
Oha bayağı güzel.
Çok güzel. Baksana şimdi manzarasına Kerem Komiser.
Oha bayağı güzel.
Bayağı güzel lan.
Evet.
Ben çok beğendim.
O zaman şuradan hemen atlayalım mı yere?
Atlayalım Kerem Komiser. Hop hop hop, askeri unuttun mu?
Yavaş yavaş atla, yavaş atla. Evet evet, bak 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 bana bak kalkanımla şöyle.
Oo, hadi gel bakalım.
Hoppa.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce
Hoppa, hoş geldin.
Haydi
kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Hadi artık şimdi evlerimize gidebiliriz Kerem Komiser.
haydi haydi evlerimize gidelim.
İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur.
Hadi gidelim Kerem Komiser.
Hadi şimdi videoya geçelim.
Ama eve uğramadan önce ben bir markete gitmem gerekiyor. Bir şeyler alacağım ev için.
Tamam Kerem Komiser, ben de alacağım. Su falan bakalım, bir şeyler almam lazım.
Evet evet, ben mojito alacağım ve e, kukuruzu alacağım.
Tamam Kerem Komiser, ben de Lay's Chips ve Doritos alacağım.
Oo bayağı iyi bayağı iyi. Ama arkadaşlar bunları yemeyin çünkü bunlar sağlıksız.
Hop. Hey arkadaşlar, bence değil mi?
Neredesin neredesin?
Buradayım, gel hemen, seni bekliyorum.
Geldim geldim.
Ha tamam.
Arabamı şöyle kapat.
Tamam tamam tamam.
E, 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 o çarptın bana.
Bak şöyle kapatayım da arabamı. Haydi bak.
Al markete geldik. Her şeyin öncüsü burada arkadaşlar. Siz de ailenizle al markete gelmeyi unutmayın.
Hadi gir bakalım.
Hayır şurada bir sepet al kendine.
Şöyle bir alayım da o aldım.
Tamam Kerem komiser. Ben fazla bir şey almayacağım. Değil mi? Havuçlar falan var. Bak bilgisayarlar var. Sonra meyveler var.
Ben şuradan biraz havuç alacağım ve buradan meyvelerden biraz alacağım.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Hop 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 hop.
İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur.
Kasaya gelmemiş Kerem komiser. Ben seni yerine şey yapayım.
Hadi şimdi
Tamam tamam ben şuradan
Ben
videoya geçelim.
elma bir dakika.
kim buraya ne kadar tutanlar.
Biraz da apelsin alayım.
Al bakalım portakal.
Portakalımı aldım. Donut da alayım, donut da alayım, alayım bakayım.
Al Kerem komiser.
Şuradan birazcık da şu sepeti de alayım ben. Bayağı güzelmiş.
Hadi gel bakalım Kerem komiser. Bana ver buradan.
Birazcık armut alacağım, armut alacağım.
Sağlıklı besleniyorsun Kerem komiser.
Evet birazcık da muz alacağım.
Al Kerem komiser.
Mısır alacağım, mısır.
Açık mı hepsi Kerem komiser?
Evet evet al market, kasa.
Evet.
Şöyle alacağım şey bu. Ve içinde de bayağı şey var bakabilirsin.
Kim? O şunu şunu kasadan şöyle geçirelim.
Evet ne kadar ne kadar?
Kerem komiser tamı tamına beş elma.
Beş elmas mı?
Evet.
Pahalı değil mi? Ben dört elmas veririm.
Hayır Kerem komiser beş elma ama sana indirim yapıp bunu dört elmasa indiririm.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Al bakalım. Bir, iki, üç, dört elma.
Tamam Kerem komiser alayım şimdi ben dört elması.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olun ve like atmayı unutmayın.
Al Kerem komiser sepeti.
Teşekkür teşekkür
Al, afiyet olsun sana Kerem komiser.
İnşallah like atan herkesin annesi ve babası çok zengin olur.
teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Hadi şimdi videoya geçelim.
Hadi gidelim Kerem komiser, sepeti buraya bırakmayı unutma.
Evet evet sepetimi şöyle bırakayım. Artık buna ihtiyaç yok.
Tamam Kerem komiser hadi gel bakalım.
Oh, evim içinde güzel yemeklerimi aldım. Bunları ben bir güzel akşam menemen yapıp yerim.
Of of afiyet olsun Kerem komiser. Hadi artık evlerimize gidelim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun?
Evime geldim Kerem komiser.
Senin evin orası mı?
Evet.
Benim evim neresi biliyor musun?
Neresi?
Senin evin burası değil mi?
Evet.
Benim evim ise polis merkezi.
Oo yakınız Kerem komiser.
<laughs> Evet evet ben polis merkezinde yatıyorum.
Şöyle arabamızı park edelim arkadaşlar.
Evet evet.
Arabanın dakik park et Kerem komiser.
Evet dakik fark ettim. Hava da zaten gördüğün gibi bayağı kararmış ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Kerem komiser hoşça kal. Artık uyuyalım biraz dinlenelim. Yarın yine buluşuruz Kerem
Arkadaşlar videoya
Evet
komiser.
geçmeden önce kanala abone olun ve
evet o yağmur da başladı.
Yağmur da
like atmayı
Hadi
başladı zaten.
unutmayın.
geç evine geç
Hadi
İnşallah like atan
evine uyuyalım.
görüşürüz Kerem komiser.
herkesin annesi ve babası çok zengin
Görüşürüz.
Hop şöyle evime, evime geçeyim.
olur. Hadi şimdi videoya geçelim.
Çok ıslandım ya.
Evet ben şöyle bir e, televizyonumun karşısında uyumaya başlayayım. No, no,
Tamam ben, ben bir arkadaşlar hemen şuradan kameralara bakayım.
no.
Hop şöyle tamam arkadaşlar hepsi kapatmışım. Ben de uyuyayım artık şurada arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bye.